Bir de paranormal hikayeler ama tek başıma okuyorum. Çok korkuyorum. Şimdi okumaya başlıyorum. Esma göndermiş. Bakalım. Davullu Köy. Davullu Köy'e ilk geldiğimde herkes bana aynı şeyi söyledi. Gece davul sesini duyarsan pencereyi açma. Sebebini sorduğumda kimse cevap vermedi. Sadece yaşlılar başını eğdi. Ben ciddiye almadım. Köy yeri dedim. Düğündür, asker uğurlamasıdır. İlk gece, gece saat kaçtı bilmiyorum. Telefon çekmiyordu ama tam uykuya dalmışken davul sesi duydum. Yavaş, boğuk, derinden. Güm, güm, güm. Düğün davulu gibi değildi. Neşesi yoktu sanki. Toprağın altından geliyordu. Yataktan kalktım, pencereye doğru pencereye doğruydum. Tam pencereyi aralayacaktım ki evin içinden bir ses geldi. Bakma. Dondum, evde yalnızdım. Davul sesi yaklaştı. Her vuruşta kalbimle aynı ritimde atıyordu. Cesaret edip pencereyi araladım. Köy meydanı bomboştu ama davul çalıyor, çalıyordu. Orada kimse yoktu. Sadece kendi kendine vuran bir davul ve onun etrafında başları öne eğik yüzleri seçilmeyen insanlar. O an fark ettim. Hepsi yalın ayakta ve ayakları yere değmiyordu. Birden davul sesti. Herkes aynı anda bana döndü. Yüzleri yoktu. Kapı hızla çalındı. Geriye sıçradım. Açtım. Başım, başımda köyün en yaşlısı vardı. Yüzü bembeyazdı. Gördün mü diye sordu. Konuşmadım. Sadece başımı salladım. Derin bir nefes aldı. Davullu köyde davul ölenleri sayar seni çağırıyordu. Niye beni dedim. Elini omzuma koydu. Soğuktu. Çünkü sen bu köyde ölen son kişisin. O an başım dönmeye başladı. Her şey karardı. Gözlerimi açtığımda köy meydanındaydım. Etrafımda insanlar vardı. Hepsi bana bakıyordu. Elimde bir davul tokmağı vardı. Ve ben davula ilk vuruşum yaptım. Güm. Ay. Arkadaşlar çok kötüydü. Ay. Arkadaşlar Davutlu Köy. Davutlu Köy vardı. Ona bir bakacağım şimdi bir saniye. Bakalım. Bir saniye yanlış.
Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hah tamam, Davutlu köyü buldum. Evet, başlıyorum. Sena yazmış. Yok, Sena değil. Suzan yazmış. Heh. Suzan. Davutlu köye vardığımda ilk fark ettiğim şey sessizlikti. Öyle sıradan bir sessizlik değil. Kuş bile ötmüyordu. Ötmüyor, ötmüyordu <laughs> dedim. Ötmüyordu. Köylüler güler yüzlüydü ama bakışları tuhaftı. Gülüyorlardı. Evet ama gözleri gülmüyordu. Akşam olunca bana küçük bir ev verdiler. Çıkarken de yaşlı bir kadın kolumdan tuttu. Gece davul duyarsan dedi fısıltıyla. Sakın kapıya bakma. Nedenini sormaya fırsat bulamadan uzaklaştım. O gece yatağa, yatağa uzandım. Saat yoktu. Elektrik yoktu. Tam gözlerim kapanırken güm davul sesi. Uzak değildi. Köyün içindeydi. Ama düğün davulu gibi coşkulu değildi. Yavaş, ağır ve çağıran bir sesti. Güm güm her vuruşta içimde bir şey çekiliyordu sanki. Dayanamadım. Kapıya yaklaştım. Tam baktım derken kapının altından bir gölge geçti. İnsan gölgesi değildi. Davul sustu. Derin bir sessizlik çöktü. Sonra kapının arkasından bir ses geldi. Kendi sesimle konuşuyordu. Davutlu'ya hoş geldin. Kapıyı açmadım. Sabaha kadar olduğum yerde kaldım. Gün ağardığın, ağardığında köylüler geldi. Yüzüme baktılar, fısıldaştılar. Yaşlı kadın başını salladı. Duymuş dedi. Artık biliyor. Ne biliyorum dedim. Ben köyün dışındaki mezar beni köyün dışındaki mezarlığa götürdüler. En taze mezarın başında durduk. Her üzerindeki isim yazısını her sandım arkadaşlar. Üzerindeki isim yazısını okuyunca dizlerim çöktü. Benim adım yazıyordu. Tarih üç yıl önce. Kadın arkamdan konuştu. Bu ne ya? Kadın arkamdan konuştu. Davutlu köye ölenler gider, gider sanılır ama kalanlar davulu duyar. O an davul tekrar çalmaya başladı. Ama bu kez davul benim içimde çalıyordu. Arkadaşlar bu ne? Hep davulu davulu. Bir saniye daha korkunç bir şey arayacağım. Hep Davutlu köy var arkadaşlar.
Hah, buldum arkadaşlar. Duvara vuran. Bunu da Minel yazmış. Duvara vuran. Bu evde yalnız yaşadığımı sanıyordum. Ta ki duvar cevap verene kadar. Ne alaka? İlk geceydi. Saat geç olmalıydı. Yan daire boştu. En azından bana öyle söylenmişti. Yatağa uzanmıştım ki duvardan bir tık sesi geldi. Tek bir tık, cevap vermedim. Bir süre sonra tekrar geldi. Bu kez üç kez. Tık, tık, tık. Sinirlendim. Duvara vurdum sertçe. O an hata yaptım. Çünkü duvar aynı şiddetle karşılık verdi. Ama karşı daireden değil, duvarın içinden. Sonra bir şey sürünmeye başladı. Sıvı döküldü, duvarın içinden bir nefes alma sesi geldi. Islak ve boğuk bir ses. Kulağımı dayadım, fısıltı duydum. Beni uyandırdı. Geri çekildim. Duvar şişmeye başladı. Boya patladı, el şeklinde bir çıkıntı belirdi. Sonra bir tane daha. İçerinden bir tırnak sesi geldi. Kazıyordu. Telefonuma uzandım, çekmiyordu. Duvara baktım. Artık düz değildi. Yüzü olan bir şey duvarın içinden dışarı bakıyordu. Gözleri kapalıydı ama konuşuyordu. Orada kaç kişisin diye sordu. Cevap vermedim. Gülümsedi. Demek yalnız değilsin. Işıklar söndü. Sabah komşular kapımı kırarak girdi. Duvar dümdüzdü. Hiç çatlak yoktu. Ama evde tek bir so- sorun vardı. Duvarın öbür tarafında hiç daire yoktu. <gasps> Arkadaşlar şu an şu anda tüyle, tüylerim tiken diken, diken diken oldu. Gerçekten şaka yapmıyorum bu arada. Tüylerim diken diken şu anda. Of, çok korkutucu. Dakikaya baktım, sekiz dakika geçmiş. Arkadaşlar çok kötü. Ay. Başka bir tane arıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu e, ben yani şeyden bakıyorum. Twitter'dan bakıyorum. Orada başkalarının korku anılarını şey yapıyorum. Yazıyorum şimdi.
Aha arkadaşlar buldum. Ses kaydı. Bunu Bulem atmış. Yeni aldığım telefonda hiç kayıt yoktu. Yine de ses kayıtları uygulamasında yirmi yedi dosya vardı. Hepsinin tarihi aynıydı. Yarın merak edip ilkini açtım. Kendi sesim konuşuyordu. Fısıltıyla bunu dinliyorsan çok geç. Gülüp kapattım. Bir şaka sandım ama ikinci kaydı açınca dizlerim gevşedi. Ağlıyordum. Kapıyı kilitleme. O kilidi seviyor. Evin kapısına baktım, kilitliydi. O an kapı kolu yavaşça aşağı indi. Ama ka- kapı açılmadı. Telefon titredi. Üçüncü kayıt otomatik oynadı. Nefesini tut. O an arkamda nefes alan bir şey hissettim. Sıcak, düzenli, benimkinden daha sakin. Telefonum ekranı karardı. Son kayıt açıldı. Şimdi dönüyor. Dönmedim. Çünkü arkamda şi- şeyin benimle aynı anda nefes almayı bıraktığını hissettim. Ah. Of arkadaşlar. Tüylerim şu anda çok kötü, diken diken, böyle uçlarından dikenlerim böyle fırlayacak gibi hissediyorum. Daha rahatsız edici şeyler bulmak istiyorum. Ee, herhalde bu gece arkadaşlar ağır, ağlayarak uyuyacağım. Bakalım daha rahatsız edici neler bulabiliriz. Yatağın altında değil. Ah arkadaşlar tüyüm çok kötü. Tüyüm çok kötü oldu.